Merakla beklediğim dokuz kere Leyla'yı sonunda izleyebildim ve hay izlemez olaydım mı demeliyim, tanrım nereden açtım, nereden düştüm bu filme mi demeliyim, ne demeliyim bilemedim. Efendim Ezel Akay çok uzun bir sürenin ardından dokuz kere Leyla filmine imza attı. Oo, Ezel Akay yeni film çekmiş, oo Haluk Bilginer, Demet Akbağ falan varmış gibi heyecanlı cümlelerimizi kursağımızda bıraktı. Ne yaptın Ezel abi? Film evlilik terapisti Nergiz'le ilişkisi olan Adem'in Nergiz'le rahat rahat birlikte olabilmek için kendisinden boşanmak istemeyen karısını öldürme çabası üzerine kurulu. Yani filmin özetinde bu geçiyor evet ama film tam olarak bize bunu bile anlatmıyor. Parça parça birçok sahne çekilmiş, arka arkaya konulmuş. Finalde de bakın aslında durum bundan bundan ibaretti ya ne sandınız diyerek seyirciyi şaşırtmayı hedeflemiş ama baktığın zaman hiçbir şey anlatamamış bir film olarak çıktı karşıma. Yani gerçekten çok şaşırdım çünkü Ezel Akay'ı ve filmlerini çok severim. Neredesin Firuze'ye ve Hacivat Karagöz neden öldürüldü diye bayılırım. Ezel Akay kafasına da ayrıca bayılırım. O canlı renkler, sanat yönetimi, müzikal sahneler falan çok çok sevdiğim bir tarzdır. Ama buna rağmen benim kadar müzikal seven bir insan sürekli müziğin, şarkının önünde dans eden Haluk Bilginer sahnelerinde sıkıldı. Yani film aslında çok güzel olabilirmiş. Gerçekten konusu itibariyle de oyuncularından dolayı da buna çok müsait. Güzel bir yere de bağlıyorlar ama bağlaması ve anlatması yine eksik bence. Hani konusuna baktığınızda karısını öldürmeye çalışan bir adam, hele şu dönemde linç sebebi. Yani çok çok tehlikeli bir konu. Ancak filmi izleyince filmin çok feminist olduğunu anlıyorsunuz, eyvallah. Ama bunu anlatış biçimini yine de sevemedim. Çok uzun, çok anlatır gibi, açıklama gibi. Yani evet filmi izlediniz, ne anladınız, durun size biz anlatalım der gibi bir tercih yapılmış. Çünkü film boyunca o kadar kopuk kopuk sahneler, merak uyandırmayan olay örgüsü, hatta örülemediği için örgü demek de doğru olmaz. İyi oyuncuların bile kurtaramadığı bir senaryo var ki nasıl toparlamaya çalışsak da toparlanmıyor efendim. Filmin oyunculukları için konuşulacak çok da bir şey yok. Hepsi iyi oyuncular, hepsi rollerinde iyiler ancak senaryodan kaynaklı vay oyunculukları harikaydı falan demiyorsun hiç. Haluk Bilginer de Demet Akbağ da bildiğimiz usta oyuncular, yine çok iyi oynuyorlar. Daha iyi performanslarını da izledik ikisinin de. Burada da yine iyiler ama ama işte. Oyuncuların iyi olmaları bile hayal kırıklığımı geçiremiyor. Hiç mi bir şey beğenmemişim ben ya? Biri bana yardım etsin. Fırat Tanış'ı özlemişim. Onun sahnelerini izlerken keyif aldım. Birkaç yerde <laughs> yaptım. Görsellik, evet, sanat yönetimi güzeldi. Onları beğendim. Ama onun dışında bir Ezel Akay filmini ikiye bölerek izledim yani düşünün. Filmin yarısını bir gün, diğer yarısını bugün izledim. Filmin dört yazarı var. Bu da bir sıkıntıya neden olmuş olabilir mi acaba? Hani dört kişi bir araya gelince bu kadar kopuk kopuk sahneleri olan, bu kadar bir şeye hizmet etmeyen bir senaryo nasıl yazabilmişler? Acaba birbirlerini çok mu etkilediler? Aralarında anlaşmazlık mı oldu? Ne oldu? Nasıl oldu? <laughs> İnanın hiçbir fikrim yok. Ezel Akay filmlerini neden severim? Kurduğu dünya her zaman ilgimi çeker. Tarihi karakterlerden beslenir, yaşanmış olaylardan beslenir, mitolojik kahramanlardan beslenir, müzikten beslenir, resimden beslenir, rengarenk bir dünyası vardır.
Ha, bu filmde bunlar var mı? Hepsi var. Müzik, resim, rengarenk bir dünya, mitoloji hepsi var. Ama nasıl var? Parça parça, biraz şuradan, biraz buradan. E bunlar da kendi içinde bir bütünlük oluşturamamış maalesef. Bu bütünlük oluşturulamadığı için de o finale ihtiyaç duyulmuş. İşte bakın aslında ben ben değilim de buyum, aslında durum bundan bundan ibaret. Aha da şu şöyleyken bu da böyle. Eyvallah. Ezel Akaycığımızın daha iyi işlerini sabırsızlıkla bekliyor. Ona olan inancımı hiçbir zaman kaybetmiyorum efendim. Kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.